Yine de fırsat kollayacaksın. Fırsatını bulduğunda onları etkisiz hale getireceksin.
Emredersiniz komutanım.
Durum gittikçe kötüleşiyordu. Ama darbecilere direnileceğinin sinyalleri de gelmeye başlamıştı. Saat yirmi iki on yedide Genelkurmay karargahında nöbetçi askerler komutanlarını götürmeye çalışan darbeci askerlerle çatışmaya girmişti. Bu olaydan yaklaşık yirmi dakika sonra da bir grup vatandaş ellerinde Türk bayraklarıyla Genelkurmay'ın kapılarını zorlamaya başlar. Ama darbecilerin yoğun ateşiyle karşılaşırlar.
Tankın en tepesindeydim. İşte orada taramaya başladılar beni. Tam düşerken e, kaburgamdan geldi işte koltuk altından mermi. O zaman işte dedim ki ha, beni dedi esnaftan şimdi vurdular dedim. Orada düştüm işte. Düştükten sonra işte yerde yatıyorum, kapanmışım yere. Askerler tekmeliyor beni.
Karargahta çatışmalar yaşanırken darbecilerin kullandığı F on altılar Ankara semalarında alçak uçuşa başlarlar. Amaç kamuoyuna darbenin emir komuta zinciri içerisinde yapıldığı intibaını vermek ve darbeye karşı çıkacakları korkutmaktı. Jetlerinin Ankara semalarında alçak uçuş yaptığı dakikalarda darbeciler tanklar ve askerlerle İstanbul Atatürk Havalimanı'na gelir. Atatürk Havalimanı'na giren darbeciler vatandaşların protestoları arasında havalimanını işgal eder. Bir süre sonra kontrol kulesi ve apron bölgesi de darbecilerin kontrolü altına girer.
O sırada bunlar bir sekiz on aylı havaya ateş açmaya başladılar. Ateş açmaya başlar başlamaz da tüm gücümle o tankların önüne doğru koşmaya başladım. O sırada Allah söyletti. Spontan tüm gücümle de bağırıyordum. Ben Türk askeriyim, siz kimin askerisiniz diye. Tank hareket edince çok hızlı bir şekilde o sağ paletin altına yattım. Yattığımda da böyle kelime şehadet falan getirmeye başladım.
Geçip önünde durman gerekiyor. Fakat ya ölürsün ya sakat kalırsın.
Darbe girişiminde neredeyse her detay düşünülmüştü. Saat yirmi iki yirmi birde Silahlı Kuvvetlerin mesaj ve evrak dağıtım sistemi MEDAS üzerinden sıkı yönetim direktifi konulu mesaj tüm bakanlık adreslerine gönderilir. Bu sırada İstanbul Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan ve birinci Ordu Komutanı Orgeneral Ümit Dündar Boğaziçi Köprüsü ayağında buluşurlar. Köprüde olanları görürler ve neler yapılacağını kararlaştırırlar.
Orgeneral Dündar, komutası altındaki birlikleri arayarak daha fazla birliğin darbeye destek vermesini engeller. Emniyet Müdürü ise yirmi iki otuzda telsizden polis teşkilatına anons geçer.
Kesinlikle bulunduğumuz yerden ayrılmayacağız. Hiçbir suretle silahımızı teslim etmeyeceğiz.
Aynı dakikalarda darbenin sivil ayaklarından olan Adil Öksüz, Harun Biniş ve üst komutanı Tuğgeneral Hakan Evrim'in asker selamıyla karşıladığı Kemal Batmaz, Akıncı Anajet üssünde darbeci komutanlarla birliktedir. Üsse ardı ardına darbe karşıtı komutanlar getirilmektedir. Darbenin merkezi olan Akıncı üssü aynı zamanda uçuş ve bombalama eylemlerinin ilk elden koordine edildiği yerdir.
Saat yirmi bir yirmi dört. Moda Deniz Kulübü.
Darbenin başladığı saatlerde Moda Deniz Kulübü'nde yirmi iki havacı general düğündeydi. yirmi bir yirmi dörtte Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Abidin Ünal kalkışmayı gelen telefonla öğrenir. O dakikadan sonra Deniz Kulübü karargah olarak kullanılır. Tam da bu dakikalarda bir grup asker Moda Deniz Kulübü'ndeki generalleri rehin almak için hazırlanmaktadır. Darbeciler Moda Deniz Kulübü'ne baskına hazırlanırken Orgeneral Abidin Ünal uçakların Akıncı üssünden kalktığını öğrenir. Üs komutanı Tuğgeneral Hakan Evrim'i arar.
Uçakların kendisi tarafından uçurup uçurulmadığını sordum. Hakan Evrim bana görevi ben verdim, mecburdum dedi. Ben de kendisine böyle bir mecburiyet yok. Havaya uçak kalkmayacağına dair emir size verildi dedim.